Merhaba arkadaşlar. Birinci sorudan başladığımızda bu ayetlerden ulaşabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım ayetlere. Ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların eşyalarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karşı, karışıklık çıkarmayın. Yani bize bir nevi hile yapmadan güvenilir bir şekilde e, iş yapmamızı, ticaret yapmamızı söylüyor. İkinci ayete baktığımda birbirinizin gizli hallerini ve kusurlarını araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. Allah'a gönülden saygı besleyip ona karşı gelmekten sakının diyor arkadaşlar. Yine burada da e, birbirinizi arkasından konuşmayın, işte kusurlarını araştırmayın. Yine birbirinizin güvenini sarsmayın ile ilgili bir e, yargı var. Aşağıdaki şıklara bakacak olursam ticari faaliyetlerde hak ve hukuk gözetmek gerekir. Evet, bu olabilir ama en kapsamlı yargı diyor. Diğerlerine bakalım. Allah özel hayatının gizliliğinin korunmasını ister. İkinci ayet biraz daha ona kapsıyor. İkisini kapsamıyor. İslam güvenilir bir toplum oluşturmayı hedefler. Evet, ikisinde de güvenilir bir toplum oluşturmayı hedefleyen bir İslam dinini e, anlatmakta. Allah kullarına karşı bağışlayıcıdır diyor. Böyle bir ibare çıkarmıyoruz arkadaşlar. Cevap C şıkkı. Bu metin kaderle ilgili kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilemez diyor. Boks tarihine ismini altın harflerle yazdıran bir sporcu olan Muhammed Ali bir röportajında duygularını şu sözlerle dile getirir. Antrenmanların her dakikasından nefret ettim ama kendime dedim ki vazgeçme. Şimdi acı çek, ömrünün geri kalanını bir şampiyon olarak geçir diye bir paragraf e, Muhammed Ali'nin e, hayatından bir paragraf veriyor arkadaşlar. Hangisi ilişkilendirilemez diyor. Emek söz konusu mu? Evet, kesinlikle bir antrenmanlara gidiyor. Emek söz konusu. Başarı, e, şampiyon olması, evet, başarı söz konusu. Cüzi irade söz konusu mu arkadaşlar? Evet, çünkü kendi kendine e, söz veriyor, vazgeçmemesini söylüyor, seçimini kendisi yapıyor, şampiyon olmaya doğru ilerliyor ama ecelle ilgili bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Cevap D şıkkı. Üçüncü soruya geçelim. Bu metin aşağıdaki evrensel yasaların hangisiyle ilgilidir diyor. Her ağaç hayata bir, tohum, bir tohum olarak başlar. Her tohumun iç kısmı hayatta kalmak ve yeşile dönüşmek için ihtiyaç duyduğu besinlerle doludur. Birçok şekli ve boyutu olan tohumlar farklı şekillerde toprağa dağılır. Böcekler tarafından çapraz tozlaşmayla taşınmaları yaygındır. Ancak rüzgar tarafından taşınılabilir. Bir tohum uygun koşullara sahip bir ortam bulup yerleştikten sonra büyümesinin bir sonraki aşamasına geçer. Arkadaşlar, burada bir tohumun toprağa ekilip e, canlanmasından, hayat bulmasından söz ediyor. O yüzden bizim canlarla ilgili olan yasamız neydi arkadaşlar? Direkt biyolojik yasaydı. Cevap B şıkkı.
Dördüncü soruya bakalım. Parçadaki bu adam yardımlaşma konusunda aşağıdaki ayetlerin hangisine aykırı davranmıştır diyor. Medine Müslümanlar bahçelerine topladıkları hurmaların bir kısmını Mescid-i Nebevi'ye bırakırlardı. İhtiyaç sahipleri bu hurmalarını alıp yerlerde. Bir gün sadaka olarak hurma getiren bir adam bu kadar çok salkımın arasından bir salkım çürük hurmadan bir bir şey olmaz düşüncesiyle çürük hurmalardan oluşan bir salkım Mescid-i Nebi'ye bıraktım. Hangisine aykırı davranmıştır diyor. Arkadaşlar, adamın yapmış olduğu Medine Müslümanlara bırakmış olduğu e, aslında yardım yapmak istiyor bir nevi ama yardım yaparken arkadaşlar, iyilik yaparken zaten pe e, Peygamberimiz de Allah-u Teala da bize ne buyuruyor arkadaşlar? Mallarınızın en iyilerinden verin. Hani e, böyle sizin yiyemeyeceğiniz, kullanamayacağınız şeyleri başkasına vermeyin şeklinde öğütleri var. O yüzden arkadaşlar cevabımız C şıkkı. Ey iman edenler, çalışıp ürettiğiniz malların ve sizin için yerden çıkardığımız ürünlerin iyi ve temiz olanından Allah yolunda harcayın. Size verildiğinde gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü şeyleri iyilik yapacağım diye başkasına vermeye kalkışmayın diyor. O yüzden C şıkkı bunu e, bu parçaya aykırı bir şey oluyor arkadaşlar. Bu metinde zekatla ilgili aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? Zekat kelime olarak artmak, çoğalmak, arınmak, temizlenmek ve gelişme ve bereket gibi anlamlara gelir. Bakın arkadaşlar, A şıkkına baktığımda kelime anlamına değinilmiş mi? Değinilmiş. A şıkkını eledim. Dini bir terim olarak zekat, dinen zengin olan bir Müslüman ibadet niyetiyle her yıl malının ve parasının belli miktarını yoksul Müslümanlar başta olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de belirlenen yerlere vermesi demektir diyor. Bakın, kimlerin zekatla yükümlü olduğuna değinilmiş mi burada da? Evet, değinilmiş. Zekat akıllı ergenlik çağına girmiş zengin Müslümanın yerine getirmesi gereken farz bir ibadettir. Arkadaşlar, dini hükmüne de değinilmiş, farz bir ibadet olduğunu değinilmiş. Ancak ne kadar verilmesi gerektiğine değinilmemiş. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Altıncı soru. Bu parçada dikkat çekilen husus dinin korumaya amaçlı değerlerin hangisiyle ilgilidir? Bakalım. Evsel gıda atığının önemli bir sorun olduğuna değinen yetkili bir kişi yıllık yedi nokta yetmiş altı milyon ton evsel gıda çöpü atılmaktadır. Ve kişi başına yıllık yaklaşık doksan üç kilogram gıda israfı düşmektedir. Ayrıca emek israfının, israfının en çok yaşandığı yerler arasında lokantalar, oteller ve toplu yemek yerleri ön plana çıkmaktadır. İfadelerini kullandırıyor. Şimdi arkadaşlar evsel gıdanın işte e, tasarruftan bahsediyor, israf edilmesinden bahsediyor arkadaşlar. Yemekten israf edilmesinden bahsettiği için bizim neyin korunmasında daha çok ön planda oluyor? Malın korunmasında ön planda oluyor arkadaşlar. Yedinci soru. Bu ayetlerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Önce bir ayetimize bakalım. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetim itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Arkadaşlar, Maun suresinde belirtildiği üzere yetim itip kalkmayla, iyilikle e, ilgili bir Ayet-i kerimemizde. Bakalım hangisi yanlıştır diyor. A. İbadetler kulluk bilinci içerisinde yerine getirilmeli midir? Evet, kesinlikle getirilmelidir. B. Müminler yardımlaşma konusunda birbirlerini teşvik etmeli midir? Evet, bakın ne diyor? Yoksula yedirmeyi özendirmeyen, özendirmek, teşvik etmekle ilgilidir. C. Yetim kimse hor görülmemelidir. Tabii yetim itip kalkmayın diyor. Değil mi? Bu da doğru ama D. Namaz günahlarını arınmak için önemli bir vesile midir? Evet, namaz günahlarını arınmak için önemli bir vesiledir ama bu ayetteki bahsettiği şey namazla ilgili bu değil. Gösteriş yapmamakla ilgili bir şey bahsediyor. O yüzden cevap D şıkkı arkadaşlar. Sekizinci soru. Bu ayetlere göre aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Şuayb yaptıklarınızı en iyi bilen Rabbimdir dedi. Onu yalancılıkla suçladılar derken bulutlu bir günün azabı üzer- üzerlerine çöküverdi. O gerçekten büyük bir günün aza- azabıydı. Doğrusu almak isteyenler için bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şimdi burada Hazreti Şuayb'in ee, Rabbinin yaptıklarıyla işte hile yapmayın gibi şeylerle e, bozgunculukla uyardığıyla onlara bir e, gazap verdiğini, azabı çektirdiğini söylüyor. Hazreti Şuayb'in kavmi putlara tapan bir topluluktu. Paragrafta, ayette buna asla ulaşılamıyor arkadaşlar. İnkarcı kimseler yalnızca dünya hayatına cezalandırılır. Evet, burada cezalandırdı söylüyor ama paragraftan yalnızca dünyada cezalandırdığını çıkaramayız. Çünkü ahirette de cezalandırılıyor. Ee, ıs- inka- inkarda ısrar edenler ibret verici bir şekilde cezalandırılmış. Evet, ibra- ibret verici bir şekilde cezalandırıyor arkadaşlar. Hazreti Şuayb'in kav- kavmini dürüst olmaya davet etmiştir. Evet, davet ediyor ama normalde e, konuyu işlediğimize bakıyoruz, davet etmiş oluyor ama şu an para, e, ayette buna değinilen bir şey yok. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Sadaka-i cariyede bulunmak isteyen bir kimseden davranışların hangilerini yapması beklenir diyor. Önce sadaka-i cariye neydi arkadaşlar? Bizim öldükten sonra da devam eden iyiliklerimiz, sadakalarımız, sevaplarımız değil mi? Neydi bunların içinde? Okul, ev, okul, kütüphane, çeşme, hastane gibi insanların faydalanması gereken şeyleri yapmaktı. İlimle ilgili eserler bırakmaktı. Ya da hayırlı bir evlat bırakmaktı arkamıza, değil mi? Bakalım şıklara. Birinci öncül fakirlere yardım kolisi dağıtılması. Evet, sadaka olarak geçer, iyilik olarak geçer ama sadaka-i cariyeye girmez arkadaşlar. Devlete ait bir araziyi ağaçlandırmak sadaka-i cariyeye girer. Yapımı devam etmekte olan bir okula bağışta bulunmak, okul yapmak insanların faydalanacağı bir şey olduğu için e, sadaka-i cariyeye girer. Yani cevap iki ve üç arkadaşlar, Ceyhan. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu metne göre toplumumuzla ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Ülkemizde ne zamanki deprem, sel, he- heyelan gibi felaket olsa halkımız felaketzade kimselerin yardımına koşmuştur. Gıda, giyim ve barınma gibi temel ihtiyaçların bir an önce karşılanması için çeşitli yardım kampanyaları düzenlenmiştir diyor. Hangisini söyleyemeyiz? Bakalım. A. Ekonomik kalkınmaya öncelik vermiş midir ülkemiz? Geçelim. Vermemiştir. Örnek bir toplum yapısı oluşturmuştur. Evet, kesinlikle örnek bir toplum yapısı oluşturuyor. Dayanışmaya önem veriyor arkadaşlar. Yardımlaşmadan, dayanışmadan bahsediyoruz. Kardeşlik bilinci dayanışma sayesinde oluşuyor mu? Evet, oluşuyor. Yani hangisi söylenemiyor arkadaşlar? Bizim e, metne göre Adana söylenemiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, testimiz burada bitmiştir. Sınav sorularımız. Hepinize başarılar diliyorum. İlerleyen süreçte tek diğer sınavlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.